Bu kararsızlığı özellikle nasıl insanlar yaşıyor?
Mesela bu kararsızlığı en çok nasıl insanlar yaşıyor?
Kimlerde yani gö- e, görülüyor bu kararsızlık en çok?
Evet. Bilişsel çelişki kuramı diye bilimsel olarak kanıtlanmış çok acayip bir çalışma var. Ferrin diye bir e, bilim adamının yaptığı çalışma. Bilişsel çelişki kuramına göre insanlar genelde kafalarının karıştığı noktalarda kendilerine en kolay olanı seçerler. Ve bir de bir şey daha var.
Evet. İşine geleni.
Tabii. Size e, çok acayip bir şey söyleyeceğim. Bir e, bu dediğim e, bilim adamı Jack Bram diye bir bilim adamının yaptığı inanılmaz bir çalışma var. Çalışma şöyle. Ev kadınlarını topluyor. Beş tane ev aleti gösteriyor. Diyor ki bunlardan birisini hangisi en iyi araçtır? Bunları sıralayın.
Ev aletleri mi?
Sıralattırıyor. Evet. Ütü, işte kettle, bilmem ne böyle.
Ama şimdi hepsinin kendine göre bir şeyi var.
Sıralıyorlar. Birinci önem, ikinci önem, üçüncü, hangisi en güzeldir diye. Sonra kadınlara diyor ki bunlardan birisini size hediye edeceğim. Aslında burada uygulayacaktım da son anda vazgeçtim. Alet çok almam lazım. Şimdi diyor ki bunlardan birisini hediye edeceğim. Hediye ediyor kadınlara. Aradan bir gün geçiyor. Sonra tekrar arıyor. Diyor ki bu aletlerden hangisi sıralayın en iyisi. Herkes başa kendi aldığı aleti yazıyor. Bilim, bilişsel çelişki kuramında bilişsel çelişki yaşanan durumda, durumlarda kişi içindeki sıkıntıyı, anksiyeteyi azaltma yönüne gider. Yani sizin seçtiğiniz her zaman en iyisidir size göre. Onun için boşanma davalarından sonra çok konuşurlar. Böyle kötüydü, şöyle kötüydü. Bu nasıl? Mesela ayrılıklardan sonra hep böyle olur. Sizin de öyle. Yani her size ulaşma, e, bizim halk arasında bunun bir karşılığı var. Neydi? Ete mundar denir. Ulaşamadığın ete mundar denir. Bunun nedeni bilimsel olarak kanıtlandı ki bu bir kişi bir karar verince o kararı kendisine en güzelleştirecek şekilde kafasını işliyor. Bak, en güzelleştirecek şekilde işliyor. Şimdi Hülya Hanım'a sorsam en güzel kıyafet bu mu? Burada mesela. Biz tabii şimdi televizyon olduğu için başka şeyler diyebiliriz ama samimi konuşmada en güzel kıyafet odur. Niye? Hepimiz için böyle. En güzel çocuk kimin çocuğudur? Benimkidir.
Tabii.
Hani böyle de bir laf var ya, kirpinin e, çocuğu kendisine yumuşak gelirmiş. Aslında temel mantık bu. Onun için verdiğiniz kararın size zarar verdiğini anlayamayabilirsiniz. Bakın bilimsel olarak kanıtlanmış bir şey daha var. İnsanlar donarken, ölürken, donarak ölürken donduğunu anlayamazlar. Öldüğünü fark edemez. Bir sıcaklık yayılır vücuduna, bir ılık ılık olur, tık gider.
O yüzden yanlış karar verdiğinizde hemen fark etmeniz zor oluyor. Öyle durumlar var ki hayatımızda.
Peki hocam mesela pişmanlık duygusu, bunun da kararsızlıkla bir ilişkisi var mı?
Evet. Çok büyük ilişkisi var. Ee, burada bir şey söyleyeceğim.
Nasıl?
Bu, bu konuya geçmeden önce şunu söylemem lazım. Mesela nişanlılık durumlarında nişanı atmak çok zordur bu yüzden. Bir karar var ya, yanlış olduğunu, yo benim işte nişanlım böyle güzel, şöyle iyi, hayır alkolü de bırakacak. Hocam ben o kadar çok yaşıyorum ki.
Yani ha.
Bak çok yakınlarda bir vaka anlatayım size. Bir tane kız ve oğlan evlenecekler. Oğlan alkolik, kumarbaz, işte bir, bir şeyler kullanıyor. Kız diyor ki çok iyi. Nişanlayacaklar. Sözlenmişler. Anne diyor ki kızım ne olursun bak çok üzülürsün, öyle olur böyle olur. Kız diyor ki hayır diyor.
Ya içinden farkındadır onu ama işine gelmiyordur sevdiği için.
Ve o yüzden beyin bir süre sonra inkar etmeye başlar kendine de. Sonra ne olmuş biliyor musunuz?
Evet.
Üç ay sonra. Kız anneyi ikna etmiş. Anne de olur aslında bırakabilir noktasına gelmiş. Peki ne zaman uyanacak bu insanlar uykuda? Evlendikten sonra bu erkek dört ay daha numara yapacak. Hmm. Beşinci ayda maske çıkacak. Gerçek yüz ortaya çıkınca eyvah diyecek. Anladınız mı? O yüzden bu anlattığım kurallar ikinci kural neymiş? Zararlı karar verdiğini duygularına bakarak anlayamaz. Anlatabildim mi? Ya bana çok iyi geliyor. Ne bileyim hani çok beğendim. Yanlış. Yanılıyorsun. Sonra bedeli ağır olur. Bazı şeylerin bedeli çok ağır oluyor. Bak çok ağır oluyor. Çok ağır oluyor.
Bir de mesela tecrübe etsek de daha önce e, mesela yanlış bir karar verdik ve e, kötü bir şekilde tecrübe yaşadık, tecrübe ettik.
Yanlış seçim. Evet. Evet. Evet.
Sonra e, bu çok insanda görülebiliyor. Aynı hatayı bir, bir daha e, ikinci, üçüncü kere tekrarlayabiliyoruz mesela.
Çok güzel. Bu yüzden süper bir şey söyledi Aslı.
Neden? Hani bunların sebepleri ne?
Süper. Çünkü seçtiğin karara sahip çıkmak insanı aynı hatalı kararı vermeye sürükler.
Hmm.
İtiraf etmeyi öğrenmek zorundayız. Niye? Yanlış karar bizi mahvediyor. İtiraf edeceksin. Ben yanlış yaptım.
E tamam işte onu diyorum ama hocam mesela tecrübe ediyorsun, farkındasın, pişman oluyorsun.
Hayır, tabii, hayır, hayır.
Bir, bir karar.
Hayır, pişman olmuyor. Yeteri kadar pişman olursan yapmasın. Bak size basit bir şey anlatayım.
Ya yeteri kadar pişman mı olmuyoruz?
Bak basit bir şey anlatayım.
Yani bu, bu çok yaşanıyor bunlar.
Hatırlıyor musun? Şunu hatırlıyor musun ne olduğunu?
Hocam o ne ya? Bomba mı o?
Bunu şu yüzüne karşı bunu böyle deyince gördün mü?
Hocam kafamda patlatmayacaksınız değil mi yine onu?
Ne oldu?
Hocam en son bir konf- konfeti patlattığınız için tecrübeyle sabit.
Hemen hemen ne oldu? Evet, suratına doğru patlatmıştım. Evet. Tecrübeyle sabit. Doğru mu? Tecrübeyle sabit. Onun üçünü bağladım. Bugün ne olacak kim bilir?
<laughs> Aman hocam.
Koltuğu havaya kaldıracağım beş santim.
Şimdi bak ne hissetti? Ne hissetti? Korktu.
E tabii.
Niye? Kötü deneyim. Hani pişman olunca bir daha yapıyorduk? Yapabildi mi? Yaklaşamadı. Bir kere karanlık yolda size bir köpek saldırırsa bir daha o yoldan geçmezsiniz.
Evet.
Buna klasik koşullama diyoruz. Fobik reaksiyonlar böyledir. Bizim korkularımız böyledir. Biz yeteri kadar o şeyi kendimize acısını itiraf etmediğimiz için yanlış kararı bir daha veririz. Bir daha veririz. Bir daha veririz ve büyük hatalar yaparız. Onun için hocam ben yanlış karar verdiğimde nasıl düzelecek konusu böyle. Şimdi soru şu. İyi kararın dört tane temel özelliği var. Bir kararın iyi olup olmadığını nasıl anlarsınız?
Hı.
Dört tane temel özellik var. Bir, hedefinize doğru isabet ettirdiniz mi? Amacımız ne? Çocuğunuzu evlendireceksiniz. Amaç ne? İyi bir eş değil mi? Bu hedefi tutarlı mı değil mi? İyi eş ne demek?
Bağlı, saygılı, sevgili oğluma.
Kime? Sonra?
E onlar mutlu oldum, ben de mutluyum.
Vay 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 vay. Kaynanaları Koruma ve Yaşatma Derneği. Adayız. Sizi de üye yapacağız. Var mı burada çocuğu evli olan? Oo maşallah. Hiç göstermiyorsunuz hiç. Çok şaşırdım. Şimdi bak bir şey söyleyeceğim. Bir şey söyleyeceğim. Oğlunuzdan beklediğiniz bir hedef vardı ya. Eğer hedefi vura, o hedefle tutarlıysa doğru karar. Bir, hedefi tutturma. İki, ikinci özelliği söyleyeyim. Verimlilik. Şu iki ampul arasında ne fark var? Hayır. Bu bunun yirmi katı elektrik harcıyor.
Biri daha çok biri daha çok ışık. Ha.
Bu tasarruflu altın.
Biri tasarruf
Hem daha az yakıyor hem daha ışık veriyor.
fazla ışık veriyor.
Ve göze de faydalı. Bu gözü de bozuyor. Bunun tek bir faydası var. Kırışıkları azaltıyor. Net olur, sarı olduğu için herkes güzel gözüküyor. Bu ders çalışmak için, kitap okumak için bu ışık gerekli. Aynı zamanda tasarruflu hem de çok faydalı. Şimdi dikkat edin söyleyeceğim şeye. Tasarruflu ampul en büyük özelliği nedir? Verimlilik. Eğer verdiğiniz karar verimliyse size. Ne demek? Aslında bir ampulden daha fazlasını veriyorsa bu doğru karardır.
Hmm.
Mesela çocuğunu evlendirme kararında, kararında verimliliğe bakacaksınız. Beklediğinizden bir tık daha iyi olmasını umuyoruz.
E hep her şeyin hep bir tık iyisi var zaten.
Evet. Biz buradan kaybederiz. Bu programda öğreneceksiniz nasıl olacağını.
O da çok önemli değil mi? Hep daha iyisi, hep daha iyisi var var diye diye.
Üçüncüsü, üçüncüsü, kararınız gerçekçi değilse kafanız kırılır.
Hayal kırıklığı yaşarsınız. Ve psikolojiniz bozulur. Depresyonların bir kısmı hayal kırıklığı yüzündendir. Bununla kırılır hayaliniz.
O hayal kırıklıkların sebebi de verilen yanlış kararlar. Değil mi?
Neden? Bunun özelliğini biliyor musunuz? Bunun özelliğini. Bu enerji taşı şöyle beş dakika tutunca vücuda büyük bir enerji geliyor. Böyle. Şu an kendinizi çok iyi hissedeceksiniz. Bunu verdiğim dokunan insanlar. Bir buradan alalım yönetmenim şurada. Bir bakalım. Sizin ihtiyacınız var mı iyi hissetmeye, daha güçlü hissetmeye? Var mı? Var. Aslında yalan söylüyorum. Doğru değil. Hiçbir taş adama böyle bir enerji vermez.
İşte siz hocam kararı etkiliyorsunuz şu an.
Bakın biz işte bu yüzden yanlış karar veriyoruz. Bakın dikkat edin. Eğer size karar verirken anlatılan şeyler gerçekle uymuyorsa yanlış karar verirsiniz. İyi kararın en büyük özelliği ne? Gerçekçilik. Bir taşı tuttun enerji veriyorsa, böyle beş dakikada böyle şey yapıyorsa bu ee, gerçekçi değildir. Doğru değildir. Buraya dikkat edin. İşte şundan evlenince, şu kızla evlenince böyle olacakmışım.
Hocam.
Yanlış karar her zaman, her zaman abartılı şeylerden çıkar.
Peki hani biraz önce sordum ya size, dedim ya hani genellikle nasıl insanlar kararsızlık yaşarlar?
Evet.
Mesela bazı insanlar çok hayalperesttir.
Evet.
Mesela o insanların verdiği kararlar o zaman bu durumda yanlış mesela.
Yanlış. O, o insanlar yanlış karar verir.
İşte
Gerçekle uyuşmayan her karar yanlıştır. Bu ne? Bu bir bomba. Sayaçlı bomba. Yalnız bu siz şaka zannediyorsunuz da gerçek bu. Niye gerçek? Bu e, şeylerde patlayan şeyler var ya öyle. Zarar vermiyor. Fakat bir, bir böyle bir tedirginlik oluşturuyor. Bir diye bir şey yayılıyor.
tabii tabii.
Şimdi bak. Burada süresini ayarlayın. Burada mantık ne biliyor musunuz? Gerçek şu. Bizim bütün kararlarımız aslında saatli bomba gibi. Doğru zamanlamada yapmazsan yanlış zamanda patlıyor.
Doğru.
Kararların en büyük özelliği ne? Size bir resim göstereceğim. Daha iyi anlayacaksınız. Onu uygulayacağız. Ondan kurtuluşumuz yok. Bombadan kurtuluşumuz yok. Bunu görün ki biraz daha motive olalım. Biraz da.
Ne o bakayım?
Bunu ben dün yaptım. Size göstereyim diye. Bir şuradan alabilirsek.
Karar ilacıymış.
Karar ilacı. Al, al, altını çizerek söylüyorum. Yarın eczaneye gidip bunu istemeyin. Böyle bir ilaç yok. Bunu ben uydurdum. Dün yaptım bunu. Karar ilacı diye bir ilaç yok. Ben bunu göstermek için. İlaçların neyi vardır?
Son kullanma tarihleri. Bütün kararların son kullanma tarihi vardır. İyi karar ne zamandır? Tam zamanda verilen karardır. Yanlış zamanda yanlış, doğru karar bile versen zamanı geçerse yanlış karardır o. Anladınız mı dört özelliği? Hmm. Bu özellikleri tutmuyorsa bu karar ne yazık ki yanlış karardır. Şimdi bizim doğru karar vermemizi engelleyen faktörleri anlatayım. Bizim nelerimiz bizim doğru karar vermemizi engel.
Ha işte bize evet bunlar çok önemli. Nedir bu faktörler?
Bu aynı zamanda bunu yapmayın. Bir, heyecanlıyken karar vermeyin. Şu, şu varsa sizde karar vermeyin. Size göstereyim burada. Heyecanlıyken asla karar vermeyin. Heyecanlı karar olmaz. Yanlış karardır. Bu şekilde hissediyorsanız yanlış karar veriyorsunuz. Kararı vermeden önce verirken motivasyon ve heyecan zararlıdır. Yanlış karar verir. Neden? Beynin ön bölgesini tarif ettim ya şura. Prefrontal korteks. Ventromedial prefrontal kortekse giden kan akışını bozar heyecan.
Yani o coşkuyla yanlış karar veriyoruzdur.
Yani ne verirseniz verin yanlış karar. O yüzden sakinleşmeyi bekleyin.